Kırklareli Valisi Osman Bilgin koronaya yakalandı. Vali Bilgin'in on dört gün karantinada tutulacağı bildirildi. Bilgin'in görevini on dört günlüğüne yardımcısı Bekir Sıtkı Kundakçı yürütecek. Konuyla ilgili valilikten yapılan açıklama şöyle. Valimiz Sayın Osman Bilgin'in otuz bir Mart iki bin yirmi Salı günü yaptırmış olduğu koronavirüs testi pozitif çıkmıştır. Kırklareli Valiliği görevi resmi olarak Vali Yardımcısı Bekir Sıtkı Kocakundakçı tarafından yürütülecektir. Valimiz Sayın Osman Bilgin kendisini on dört gün süreyle vali konağında izole altına almıştır ve izole süresince vali konağından fiili olarak valilik görevini yürütecektir denildi. Ayrıca Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. Yapılan koronavirüs testi pozitif çıkan Sayın Valimiz Osman Bilgin'e geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sayın Valimizi tanıyan ve kendisiyle çalışan biri olarak inanıyorum ki onun kararlılığı ve başarılı karakteri bu hastalığı kısa sürede atlatmasını sağlayacaktır. Kendisi şu anda gayet dinç ve zinde bir şekilde evinde on dört gün boyunca karantinada kalacağını açıklamıştır. Bu vesileyle kendisiyle yüz yüze en son yirmi iki Mart günü bir toplantıda sosyal mesafelendirme kuralları çerçevesinde görüştüğümüzü, sonrasında toplantılarımızı telekonferans üzerinden gerçekleştirdiğimizi, fakat buna rağmen yarın benim ve eşimin de testinin yapılacağını merak eden sevgili dostlarıma duyurmak isterim. Kesimoğlu dün yaptığı bu paylaşımının ardından bugün Covid on dokuz testi yaptırdığını, sonucun negatif olduğunu paylaştı.